Onun için ümmetçe tevbe şart dostlar. Öyle tevbe de Ya Rabbi tövbe demekle tövbe olmuyor. Tövbe nedir biliyor musunuz? Gerçek tövbe günahı sonuçlarıyla birlikte izale etmektir. Tevbe budur. Günahı sonuçlarıyla birlikte izale etmek. Adamın arsasını, malını, tarlasını gasp etmiş. Kardeşi ölmüş, yeğenleri öksüz kalmış, yetim. Bizimki güçlü köyde böyle küçük çocuklar, yetimler gasp etmiş. Anlatabiliyor muyum? Amca olacak bile. Efendim. Ve çok ilginç, ölmüş, cenaze gelmiş öne, yeğenler de orada. Fakir fukaralıkla büyümüşler. Efendim, öbürü semirmiş, apartman dikmiş o tarlanın yerine. Ve İmam Efendi cenazeyi kıldırmış. Helal eder misiniz? Ettin. Helal olur mu? Olmaz. Olmaz. Helal falan olmaz. Onu iade edecek. Tazmin edecek. Gasp etmiş o. Anlatabiliyor muyum? Eğer diliyle küfretseydi, diliyle tevbe ederdi. Diliyle işlenmiş günahın izalesi de diliyle olur. Eliyle işlenmiş günahın izalesi eliyle olur. Hep böyle üç kağıttayız, görüyor musunuz? Niye Medinane kalmayacak? Çok özür dilerim. Bugün sizinle böyle bir aile gibi konuşalım. Biraz da argo kullanabilir miyim? Müsaade buyurursanız. Yani bugün terbiyesizliğim tutmuş olsun. Efendim. Yani her türlü naneyi yiyecek, ondan sonra getirecekler öne, ortaya karışık bir helal eder misiniz? Onlar da helal edecekler, bizimki de ahirete çamaşır makinesinden çıkmış gibi gidecek, öyle mi? Bu da bulduğumuz muhteşem sahtekarlıklardan biri. Siz zannediyor musunuz ki Peygamberimiz bu sahtekarlığı biliyordu? Siz zannediyor musunuz ki sahabe böyle bir sahtekarlığı tanıdı? Siz imamlardan herhangi birinin böyle bir cenaze sahtekarlığının olduğunu biliyor musunuz? Tanıdığını, bildiğini. Bunu da bulmuşuz. Bunu da bulmuşuz. Aslında orada söylenecekse nasıl bilirsiniz? Allah daha iyi bilir. Tabii orada söylenecek laf bu. Anlatabiliyor muyum? Hep beraber Allah daha iyi bilir. O kadar. Allah daha iyi bilir. Nasıl bileceğiz? Efendim. Dolayısıyla iyi bilen de iyi bilirdim desin. Ama ömründe hiç görmemiş iyi bilirdik. Yalan söylüyorsun.
Niye yalan söylüyorsun? Yalana mecburiyetin var. Yani yalanı da bir dinin içine sarıyorsun. Yalana din kılıfı geçiriyorsun. Bundan daha beter bir yalan olur mu? Evet.